Merhaba sevgili canlar.
Selam arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Haziran ayı için sizi neler bekliyor? Deste seç yapıyoruz arkadaşlar. Birinci deste, ikinci deste. Yoğunlaşalım arkadaşlar. Birinci desteğiyle başlıyorum.
İkinci destemizi şöyle alalım.
Pardon. Evet arkadaşlar. Aşk hayatınızla ilgili şunu söyleyebilirim. Geçmişinize bakmazsanız bu ay içerisinde geçmişinizi düşünmezseniz yeni bir aşk doğabilir. Ee, yeni bir başlangıçlar olabilir. Ee, bir anlaşma, görüşme ya da aile tanıştırması bile olabilir karşılıklı. Ee, bir e, nişan, söz olabilir. Ee, bu ay içerisinde anlaşıp, yani kız isteme olabilir vesaire söylüyorum. Şimdi hayatınızda ani bir değişiklik olacak ve bu dünyanızı kapsayacak. Hani bu sizin bir geleceğiniz olaraktan. Ee, geçmişinize takılmamanızı tavsiye ediyorum bu ay içerisinde. Ve e, gerçekten mutluluk sizin kapınızı çalabilir. Buna biraz izin vermelisiniz.
Peki iş konusunda söyleyebilirim size. Ee, yakın çevrenizde de çalışıyor olabilirsiniz ya da çocukluk dostunuzla, arkadaşınızla çalışıyor olabilirsiniz. Ama e, kesinlikle dikkat edin, bu insandan darbe alabilirsiniz. Ya da iş ortamınızdaki bir e, insan olabilir bu. Yani sırrınızı verdiğiniz, e, ona bir şeyler anlattığınız bir insan sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Yani bir şeyleri bitirebilirsiniz. Belki hani işten çıkma olayınız olabilir. Belki dostunuzu bitirebilirsiniz o iş arkadaşınızda. Ve gitme isteğiniz var arkadaşlar. Bir tatile çıkma isteği olabilir bu. Ee, ben artık gitmek istiyorum. Çok yoruldum diyorsunuz. Ve çok bıktığınızdan bahsediyorsunuz ve artık bir şeylerin bitmesini istiyorsunuz. Gerçekten çok yorulmuşsunuz ve kendi içinizde sürekli bu konu hakkında çatışıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir şeyler için yeni bir başlangıç yapmak, hani düşüncelerinizin değişmesini istiyorsunuz. Sürekli bir kargaşa içerisindesiniz. Yani e, net değilsiniz. Onu öyle söyleyeyim. Birkaç tane düşünceniz var. Hani hangisini yapmalıyım, hangisini e, hangisinden çaba göstermeliyim diye düşünüyorsunuz. E, sağlık açısından da söyleyeyim, gayet hani güçlü ve sağlıklısınız e, bu ay içerisinde. Çok enerji dolusunuz. E, bir de hani eğer tatil falan düşünüyorsanız gerçekten e, diyorsunuz ki hak ettiğimi yaşamak istiyorum. Bu sene bu tatili ben hak ediyorum. E, emeğimle, gücümle, kuvvetimle keyfimi yapmak istiyorum. Yani imparatoriçeler gibi, kraliçeler gibi eğlenmek istiyorum. Keyfimi yapmak istiyorum diyorsunuz. Ve bu e, tatilde de istediğinizi gerçekten hani eğer öyle bir planınız varsa bunu gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. E, yenilik e, var. Sürekli bir yenilik kartınız çıkmış. Hayatınızda yeni bir şeylere adım atacaksınız. Dediğim gibi eş anlamında da olabilir bu. İş anlamında da olabilir. Ee, sürekli bir yenilik kartı çıkmış ama yakınlarınıza biraz dikkat edin ve temkinli davranın arkadaşlar. Kafanızda ne oluşturuyorsanız onları iyi düşünün. Bu çevrenizle alakalı. Ve iş yerinizde insanlara gerçekten dikkat edin. Bu ay biraz gerginlik olabilir dediğim gibi. Onun dışında e, geçmişinizi kesinlikle düşünmeyin arkadaşlar. Geçmişinizi düşünürseniz, yani geriye bakarsanız önünüze bakamazsınız. Ve anlaşma taraftarı olun. Kimseyle bu ay içerisinde tartışmaya girmeyin. Peki kartlarımız sizin için neler söylüyor?
Melek kartım size diyor ki bir karar verebilirseniz her şey daha iyi olacak. Bir sorunu aşırı analiz etmek, bir uzlaşma yolu bulmak. Yani burada da çıktığına göre yani tartışmaya girmeyin. E, kendi kafanızda net bir şeyler oluşturun. Ondan sonra yolunuzu bulacaksınız diyor kartım. Ve hislerinize güvenin demiştim değil mi arkadaşlar? Yani güçlü psikik kavrayışlar diyor. Değerli bilgiler kazandıran e, meditasyon huzur diyor arkadaşlar. Yani birazcık meditasyon, sakinleşme, bir tatil size gerçekten iyi geleceğini burada da kartım belirtiyor. Yani gitmek isteğinizi karşılıyor kartım. Çözebileceğiniz bir sorun, başkalarının dramlarından uzak durun. Kendinize ve etrafınızdakilere karşı sabırlı olun. Yani e, sabır her zaman erdemdir arkadaşlar. Gerçekten biraz daha sabrederseniz istediğinizi elde edebileceksiniz. Öyle söyleyeyim. Peki diyor ki kartım, birlikte harika bir şey yaratmaya adanmış iki kalp. Evet, aşk kartımda da çıkmış ki yeni bir ilişki olabilir. Yeni bir söz, nişan, isteme olabilir arkadaşlar. Ee, kafa dengiymişsiniz siz bu insanla. Sevdiğinizden vazgeçmeyin diyor. Yani yeni ilişkinizden vazgeçmeyin. Kartlarım da bunu söylüyor. Peki bu kartlarım da e, seni çok özlüyorum diyor. Bu yeni tanışacağınız kişi, nişanlanacağınız kişi de olabilir. E, evleneceğiniz kişi de olabilir. Sizi çok özlediğinden, sizsiz e, vakitin geçmediğinden bahsediyor. E, ve bazen de diyor ki aşkın canımı acıtıyor. Bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum. E, arkadaşlar ne huzursuzluğunuz varsa karşı tarafı kesinlikle hissettirmemeye çalışın. İş ortamınızda olabilir, kavga etmiş olabilirsiniz sevdiğiniz kişiyle. Ama kesinlikle e, dikkatli e, davranın diye e, önerebilirim size, uyarabilirim. Birinci destemiz bu kadar. Kolektifin hayrına olsun.
Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarımıza devam edelim. Bakalım Haziran ayı için kartlar size neler söyleyecek? Haziran ayı sizin için nasıl geçecekmiş bir bakalım beraber.
Evet, bir bakalım beraber. Haziran ayı sizin için içsel düşüncelerinizi gerçekleştirin, gerçekleştirmeyi düşündüğünüz bir ay olabilir. Fakat e, iyice düşünüp tartarak hareket etmenizi öneriyor kart. E, diyor ki geçmiş yaşantılarınızdan aldığınız darbeleriniz, hayal kırıklıklarınız, uykusuz kaldığınız geceler olabilir. Bu dönem sizin için birazcık düşüncelerle boğuştuğunuz bir e, ay ol- olabilir arkadaşlar. Ama diyor ki farklı bakış açılarını denersen eğer bu sıkıntılardan kurtulabilirsin. Sadece fazla düşünmemeye çalış diyor. E, sonrasında çok ikilemde kaldığınız durumlar olabilir. Kararsızlık yaşayabilirsiniz haziran ayı içerisinde. Bazı konular e, sizin için daha ağır basabilir, bazıları daha hafif de kalabilir arkadaşlar. Gitme enerjisi var, iletişim kurma enerjisi var ve çok öfkeli olmamaya çalışın e, haziran ayı için. İstediklerinizi elde edememe e, durumlarıyla karşılaşabilirsiniz. İstekleriniz olmayabilir. Birden fazla şey aynı anda istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, fakat sabırlı olun. İyice düşünerek, e, tartarak, biçerek o şekilde değerlendirin. Başka bakış açıları. Gerekirse farklı kişilerden farklı destekler e, görebilirsiniz arkadaşlar. İçinden çıkı, e, çıkılamaz e, sorunlar varsa eğer, ki e, öyle gösteriyor zaten hani e, bu ay içerisinde. Onlar için e, gerekli tavsiyeleri almanızı öneriyor kartlar. Şanslı bir aydasınız aslında. İyi değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi e, az önce de hani çıkan kartlarımızdan e, dolayı e, şunu söylüyor. Çok fazla düşünmeyin. Çok fazla bir şeyleri irdelemeyin, üstüne gitmeyin. Olmuyorsa olmuyordur. Demek ki biraz daha zamanı vardır olmuyorsa eğer. E, onun için çok fazla çaba sarf etmeyin diyor. Eğer bir anda hani her şey oluyor olmasını istiyorum diye düşünürseniz bu şekilde siz e, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz diyor aslında. E, çok güçlü olduğunuzu hissettiğiniz, şanslı tekrar tekrar çıkmış. Zaten çok şanslı bir dönemdesiniz. Fakat iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Yani siz e, aslında çok güçlü bir insansınız. Ama e, çok güçsüz e, durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yani güçsüz hissettiğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bir bağımlılığınız olabilir. Alkol, sigara vesaire de olabilir bunlar arkadaşlar.
E, bir bağımlılıktan kurtulmak isteyebilirsiniz. E, yani böyle hani üzüntü duyduğunuz zamanlarda buna sarılmak yerine yeni bir sayfa açmaya çalışın. Başka şeyler düşünmeye çalışın. Zihninizi farklı şeylere odaklayın. Bu hani ille alkol, sigara vesaire dedim ama belki hani bir ilişki durumundan kurtulmak da olabilir arkadaşlar. Ya da e, çıkamadığınız, içinden çıkamadığınız bir sorunu kafanıza sürekli takmak da olabilir. Takıntılı halinizden kurtulmak da olabilir. Bunlara bir bakın arkadaşlar. Ama bu haziran ayı sizin için çok gerçekten çok şanslı bir dönem olacak. Fakat sadece doğru iletişim kurabilirseniz çevrenizle. Dediğim gibi tavsiyeler olabilir, farklı bakış açıları olabilir. Bir bakın bakalım. Hani hep aynı yönden bakmayın. Biraz değerlendirin, durum değerlendirmesi yapın arkadaşlar. Olmuyorsa da zamana bırakın. Hani her şey bir anda olsun diye e, diretmemenizi tavsiye ederim. Zaten kartlar da bu yönde gelmiş. Şimdi peki e, melek kartlarımız ne diyor? Onlara da bir bakalım. E, aşk anlamında şunu söylüyor size. Yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık diyor. Aslında sağlığınız zaten güçlü olduğunuz karttan da belli. Sağlığınız, kuvvetiniz, gücünüz gayet yerinde arkadaşlar. Yakın ilişkilerinizde sadece birazcık e, dikkatle tartın diyor. Yani az önceden bakış açısı e, kartımızda olduğu gibi söylediğim gibi birazcık durum değerlendirmesi yapın. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar senin karşına çıkacak diyor melek kartımız. Yani birazcık sabırlı olmakta fayda var bence. Pekala, devam edelim. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor. Yani hemen e, har vur parmağı savurmayın. Bir anda e, öfke patlaması yaşayabilirsiniz arkadaşlar bu e, haziran ayı içerisinde. Biraz sakin kalın. Biraz e, içinize dönün, iyice düşünün diyor aslında melek kartlarımız da size. Son olarak da melek kartımız şunu söylemiş. Olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana diyor. Evet, burada da zaten şans defalarca çıkmıştı. Pekala, ilişki anlamında kartlarımızda şunları söylüyor size. Ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim diyor. Aklınızda, kalbinizde ilişki yaşadığınız kişi size diyor ki ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim. Ya da belki de geçmişinizde e, hani bu bağımlı olduğunuz, bağlı olduğunuz koşullarınızdan e, kurtulduğunuz ya da bırakmak durumunda, ayrılmak durumunda kaldığınız ilişkinizden size olan bir kart da e, bir mesaj da olabilir bu arkadaşlar. Ve son olarak da diyor ki inan seni çok seviyorum ama elimden bir şey gelmiyor diyor. Belki bitmiş bir ilişkiniz için de bu kartlar gelmiş olabilir arkadaşlar. Evet, kolektifin hayrına olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, Bize hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bize Instagram adresimizden aşağı açıklamalar kısmında da yazacağız zaten. Oradan da mesaj atarak ulaşabilirsiniz kişisel e, tarot danışmanlığı almak için. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.